O Cüneyt Arkın'ın filminde de yıllardır mesela çok acayibime gider biliyor musun? Hani adamın etleri, kemikleri falan kırılıyor, bir şeyler oluyor da götürüp bilmem kaç derece fokur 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 kaynayan suyun içine atıyorlar ya.
Hı.
Allah aşkına öyle şey mi olur? Yani et, kemiğin kaynadığı yerde, kemiğin birbirine birleştiği yerde et ne olur?
Kemik suyu olur. <laughs>
Vallahi haşlanır gider, adam bulyon olur lan. İnsan bulyon olur oradan. Allah aşkına.
Mantıklı.
İnsanın aklıyla alay etmek ya, yemin ediyorum.
Ne diyeceğim ya? Gerçekten bunu mu düşündün ya?
Düşünüyorum, ben bunu düşünüyorum. Ben bunları düşünüyorum.
He?
Ben bunun gibi neler düşünüyorum sana söylemiyorum ayrılmayalım diye.
<laughs>
Ve mesaim bu.
Ya adam tek seferde 6-7 kişinin üstüne zıplayıp da hepsini öldürüyor tek seferde.
Ve mesai başladı. Adam şöyle geri geri kuleye atlıyor en üst katına. <laughs>
Ben o filmde sadece o kesiti hatırlıyorum. Adamı şeye koyuyorlar diye sıcak suya. Ya diye. <laughs> Ama şöyle kendini sıkıyor, etler de ayrılmasın diye. <laughs> Daha böyle kendini sıkıyor işte.
Ona demişler ki sıkı dur demişler, et düşmesin.
<laughs>
Niye sadece orayı hatırlıyorsun biliyor musun? Çünkü travma oldu çocukluğumuzda.
Niye?
Öyle acayip şey mi olur?
Niye ben şöyle kör olduğu şeyi de hatırlıyorum ben.
<laughs>
Gözleri şöyle pörtlek pörtlek olmuş.
Gözüne mil çekiyor mesela. Abi yani.
Ne var? Rimel çekmek gibi bir şey herhalde. <laughs> Gözüne rimel çekmek. Gerçekten bunu niye düşündürdün ki şimdi bize ya?
Düşüneceksin kocam. Benim kocam olmamın bazı gereklilikleri var.
Gerekliliksiz. Şu kız ne yapıyor? Takılacak şimdi.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyor? Hareket.
İnce olmadan önce ne yapıyorsak?
Ne yapıyorduk? Yiyorduk, içiyorduk, geziyorduk, takılıyorduk, eğleniyorduk, dinleniyorduk. Bir sürü şey yaptık.
Ne diyor kızım baban? Şiş mi yapmış ne?
Şimdi hadi.
Bezi şişmiş.
Ha, işte bunları yapmıyorduk işte, anladın mı?
Sen nasıl büyüdün acaba? Şey mi yapıyordun bir yaşında? Ne? Ben bir tuvalete gidip geliyorum bekle mi diyordun Allah Allah? Sen de yatıyordun, anan değiştiriyordu.
Sor. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Sor, ara annemi sor.
La ilahe illallah ya. Soracağım.
Annem diyecek ki benim oğlum ne kadar akıllıydı.
Vallahi der biliyor musun? <laughs> O tuvaleti hemen öğrendi annem der. Akıllıydı bir akıllıydı der. Daha doğdu şöyle yaptı. Anne dedi ben anladım götürdüm tuvalete tuttum der. Şöyle döndü bana dedi der.
Ara sor. Denemesi bedava.